İnsanlığın ilk evi duvardan yapılmadı. Gökyüzü tavandı, toprak zemindi, ateş ise tek eşyaydı. İlk insanlar göçebeydi. Av neredeyse oraya gidiyor, mevsim değişince yer değiştiriyorlardı. Çünkü hayatta kalmak için durmak değil, yürümek gerekiyordu. O dönemlerde ev bir yer değil, bir hareketti. Çadırlar kurulur, sökülür, geride iz bile bırakılmazdı. Sahip olunan her şey taşınabilmeliydi. Fazlası yük, azı hayattı. Ama binlerce yıl sonra insan durdu. Toprağa bir tohum bıraktı ve o tohumu beklemeye karar verdi. İşte o an tarih değişti. Göçebelikten yerleşik hayata geçildi. Kulübeler yapıldı, köyler kuruldu, şehirler doğdu. Ev artık sadece yağmurdan koruyan bir barınak değildi. Ev hatıranın biriktiği, ateşin hiç sönmediği, ben buradayım denilen yerdi. Göçebelik özgürlüktü ama ev köktü. Biri yol demekti, diğeri yuva. Ve bugün beton duvarlar arasında yaşasak bile içimizde hala o eski soru var. Yola mı aitiz yoksa eve mi? İnsanlık tarihi aslında tek bir kararın hikayesidir. Gitmek mi, kalmak mı? Bu yüzden evler hepimiz için önemli bir yere sahip. Onlar bir arada bulunduğumuz mutlu yuvalarımız. Bu yaptığımızsa bir yılbaşı evi. Bu evi üç boyutlu yazıcıdan yaptım. Önce boyadım, sonra birleştirdim. Ardındansa bir led ekledim. Ve evimiz karşınızda. Ayrıca bu videonun tamamını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz.